Hulusi, Fatma.
Efendim.
Çocuklar bakın size ne getirdim.
Yok bir soymak yumurta.
Toy box yumurta.
Ha.
Bakın şekillerine.
Aa.
Güzel mi?
Hı hı.
Bunları saklayın, siz de bulun, olmaz mı?
Olur.
Hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Bakmak yok ama. Tamam mı?
Bir şey, o direkt geç.
Kapatın kapıyı. Bu sefer en zor yere saklayacağım arkadaşlar. Hiç bulamayacaklar. Aklıma bura geldi. İnşallah görmezler. Bunu da masanın altına koyalım. Aklarına bile gelmez. Görürler mi ki burada? Gelin çocuklar. Hadi arayın bakalım. Evet Fatma, sen ne yapıyorsun?
Anne sıcak soğuk desene.
Soğuk.
Çok.
Fatma sıcaklaştı biraz.
Oh.
Soğuk. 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 Sıcak. Sıcak.
Yok.
Sıcak. Evet, Fatma buldu.
Ay.
<laughs> Gel bakalım Hulusi.
Ya.
Aa!
Ama bir tanesi de erkek anne. Yine de bulduk. Evet.
Evet çocuklar, bulduk. Şimdi içlerini açalım bakalım. Önce hangisini açalım? Bakalım. Gelin masanın üstüne koyun.
Ruhiller evet.
Durun bakalım, ben yardım edeyim. Evet çocuklar, açın bakalım.
Ben İlk önce oyuncaktan.
Hulusi ile başlayalım.
Aa. Neymiş bu?
Bakalım ne çıktı?
Aa, Batman çıktı. Aa, Batman.
Ay anneciğim döküldü.
Batman çıktı.
Fatma seninkini açalım.
Tamam.
Bundan Batman çıkmış.
Batman. Bakayım nasıl yapıyor.
Hadi sen birleştire dur Hulusi. Abla açsın. Bakalım Fatma'nınkinden ne çıkacak?
Anne hafif duruyor. Çok hafif. Aa, Batman. Aa. Batman çok yakıştı.
Bakalım.
Batman. Şuraya bakıyor Batman.
Nasıl ya?
O ne Fatma?
Canavar.
Bakayım.
Öyle böyle olur ya. Anne ben bunu açayım mı?
Tamam, açın bakalım, çikolatanın tadına bakın nasılmış. Anneciğim ver bakalım o neymiş. Dinozor mu?
Evet. Şöyle anne bak.
Birleştirip gelelim mi? Arkadaşlar da görsün.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıktı.
Evet.
Şimdi sıra geldi çikolatalara. Bakalım. Oo, bakayım Hulusi, çok güzel duruyor.
Aa. Oo, hadi yiyelim.
Bakalım. Aa, seninki de turuncu.
Güzel.
Hadi yiyin bakalım.
Dışında da siyah var.
Tadı nasılmış? Afiyet olsun.
Çok ederim.